Değerli Ahmet Akgül Hayat izleyicilerim, bu videomda size 10 Eylül 2017 yılında temeli atılan Sivas Belediyesi ve hayırseverler tarafından yaptırılan Ayyıldız Camii'ni tanıtacağım. Caminin kapalı mekanında aynı anda 3500 kişi, açık mekanda ise yaklaşık 5000 kişi namaz kılıyor. Böylelikle aynı anda 8500 kişinin ibadet yapması sağlanıyor. Biraz sonra caminin içten ve dıştan görüntüsünü izleyeceğiz. Caminin alt kısmında yaklaşık 200 araçlık bir otopark bulunuyor. Aracınızı otoparka çektikten sonra otoparktan camiye giriş yapabiliyorsunuz. Bu kapıdan. Değerli izleyenlerim, alt kattaki kısım bu şekilde. Burası Ayyıldız Camii'nin alt katı. Garajdan girdiğinizde burada ibadetlerinizi yapabiliyorsunuz. Biraz sonra üst katı göreceğiz. Değerli Ahmet Akgül Hayat izleyenlerim, yanımda Ayyıldız Camii'nin sorumlusu Oktay Bey var. Gerekli bilgiyi kendisinden alalım.
Efendim camimiz kapalı alanı 3500 kişilik, açık alanı 5000 kişi, toplamda burasında Ayyıldız Camimizde 8500 kişi aynı anda ibadetini yapabilir, namazını kılabilir. Camimizin alt katında taziye alanlarımız mevcut. 5 tane taziye alanımız var.
Evet, şimdi Oktay Bey bize taziye alanlarını gösterecek. Evet, gördüğünüz gibi burada kapılarımız var.
Şöyle Abim şöyle göstereyim ben. Ben bu büyük gördüğün alanı 5 bölüme bölüyorum.
Evet.
Perdelerimi kapatıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi perdeler kapanıyor. 5 alana bölünüyor. Bu cami Sivas Belediyesi ile Sivaslı Hayırseverler tarafından, dernek tarafından yaptırıldı değil mi Oktay Bey?
Evet, aynen öyle abi.
Evet, bakın gördüğünüz gibi değerli izleyenlerim, alt kısımda burada aynı zamanda taziye alanı oluyor.
Aynen öyle. Burası taziye alanımız.
Evet.
Kapattığımız zaman 5 bölüme bölünüyor. 5 tane cenaze olduğu zaman 5 tane ayrı ayrı burasında taziye verebilirsiniz.
Evet, çok güzel bir hizmet.
Bu şekilde abi.
Evet değerli izleyenlerim, Ayyıldız Camii'nin alt kısmında taziye hizmeti için bakın sağ olsun belediye ve Ayyıldız Camii Vakfı çok güzel bir çalışma yapmış. Perdeleme sistemiyle buraları bölümlere ayırmışlar. Aynı anda 5 cenazenin taziyesi burada kabul edilebiliyor.
Gördüğünüz gibi sistemler otomatik. Taziye yokken perdeler kaldırılıyor. Vatandaşlarımız ibadetlerini yapabiliyor.
Efendim şu anda bizim dış tarafımızda kapalı otoparkımız mevcut. Kapalı otoparkımıza arabanızı park edip rahat bir şekilde gelip taziyenizi verebilirsiniz. Bu iki kapımız, her bir taziye alanının iki tane kapısı, ayrıyetten ikişer birer tane de mutfağı mevcut. Bu şekilde her alanımızın bir tane mutfağı var. Burasında yemeği yapabilir, ne bileyim bütün hizmetlerini verebilir, çay servisi yapabilirler. Her alanın iki tane odası var. Bir tane odamız burada mevcut. Buradan şu kapılarımızdan da dışarı çıkıyorsunuz. Kapalı otoparka çıkış yapabiliriz abi. Camimizin mimarı Mimar Sami Aydın ve Erol Genç. Dernek başkanımız da cami yaptıran dernek başkanı Hüseyin Naci Süha.
Çok teşekkür ediyoruz Oktay Bey.
Sağ olun.
Camimizin girişinde bizi asansör karşılıyor. Asansör otoparka kadar gidiyor. Otoparkta aracınızı bırakıp yaşlı ve engelliler için otoparktan gelen vatandaşlarımız asansörle camiye giriş yapabiliyorlar. Af kapısından giriyoruz. Bu gördüğünüz kapılardan dışarıya çıkış var. Biraz sonra yetkili arkadaş bizlere bilgi verecek. Avizede Allah lafzı var. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi görevli arkadaş lambayı yakacak. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde Allah lafzı var. Allah razı olsun camiyi yaptıranlardan. Mükemmel bir tasarım. Çok güzel bir eser. Ayyıldız Camii'ndeki avizenin Allah lafzı olarak yanmasını görüyoruz. Yaptıranlardan, aracı olanlardan Allah razı olsun.
Mihrap ve minber. Evet, kürsünün iki yanında sanki ellerini açmış bir kişinin dua der gibi silüeti ve her bir parmakta bir ayet. Gerçekten sıra dışı bir cami. Yaptıranlardan Allah-u Teala razı olsun. Çok geniş. Evet, itikaf odaları var. Üst tarafta bayanların namaz kılması ve ibadet yapması için yerler mevcut. O kadar yer gezdim. İlk kez avizede Allah lafzını gördüğüm tek cami burası. Belki Türkiye'nin başka yerinde de vardır ama burası gerçekten mükemmel bir eser yapmışlar. Bu camiyi ve bu avizeyi görmenizi istiyorum. Özellikle Sivas'a kazandırılan en güzel eserlerden biri. Evet, caminin kapıları var. Haç kapısı, cihat kapısı, ilim kapısı, af kapısı, sadaka kapısı, salat kapısı olmak üzere 6 tane kapısı mevcut. Ayyıldız Camii'nin içinde bulunan mahfilin yanına, tam etek kısmına suyun akışını sağlayan bir sistem yapmışlar. Namazlarda veya diğer zamanlarda bu su akışkan bir şekilde devam ediyor ve huşu içinde vatandaşlarımızın ibadet yapması sağlanıyor. Çok cami gezdim ama gerçekten Ayyıldız Camisi bu yönlerle insanı şaşırtıyor. Ayyıldız Camii'nde 3 adet itikaf odası bulunuyor. Vatandaşlarımız Ramazan ayının son günlerinde bu itikaf odalarından faydalanabiliyorlar. Çok güzel bir camimiz. Sivas'a ve ülkemize kazandırılan en güzel camilerden birisi diyebiliriz. Evet, iki itikaf odası da burada var.
Evet, af kapısından çıkıyoruz. Rabbim hepimizi affeylesin. Bu camiyi yaptıranların hayırlarını makbul eylesin. Af kapısından caminin dışından çıktık. Son zamanlarda yapılan en güzel cami. Tüm vatandaşlarımızı burada ibadete çağırıyorum. Çok güzel yapmış. Mimar Sami Aydın ve diğer mimara teşekkür ediyoruz. Derneğe de teşekkür ediyoruz. Sivas'ımıza kazandırılmış en güzel camilerden. Evet, bakın açık mekanda burası. Şimdi çevresini dolaşacağız. Evet, yüksekten bakıldığında ay ve yıldız şeklinde gözüküyor. Değerli Ahmet Akgül'le Hayat izleyicilerim, dünyada ay yıldız mimarisiyle projelendirilen ilk cami Sultan şehrimizde bulunan Ayyıldız Camisi'dir. Ayyıldız Camii 10 Eylül 2017'de dönemin belediye başkanı Sami Aydın tarafından, aynı zamanda kendisi mimari olarak projeyi çizmiş, Erol Genç Bey ile beraber Ayyıldız Camii'nin projesini tasarlamıştır. Ayyıldız Camii Dernek Başkanı Hüseyin Naci Süha tarafından belediye ile beraber Ayyıldız Camii günümüzde hizmete kazandırılmıştır. Böyle mükemmel bir eseri, camiyi Sultan şehir Sivas'ımıza kazandıran, dönemin belediye başkanı ve mimari projesinde yer alan Sami Aydın Bey'e, mimari projede destek veren Erol Genç Bey'e, Ayyıldız Dernek Başkanı Hüseyin Naci Süha Bey'e şahsım ve tüm Sivaslılar adına teşekkür ediyorum. Gerçekten Ayyıldız Camii ilimizin ve İç Anadolu'nun, hatta Türkiye'mizin en güzel eserlerinden biri.
Ayyıldız Camimiz Sultanşehir Sivas'ımızın yaklaşık 5 kilometre doğusunda Kılavuz Mahallesi'nde bulunmaktadır. Yukarı Tekke Mezarlığı'nın devamında da bulunan Ayyıldız Camisi'nin etrafında gelen ziyaretçiler için otopark ve ziyaretçilerin beslenme ihtiyacını görmeleri için de kamelyalar bulunmaktadır. Tüm hemşehrilerimizi en kısa zamanda Ayyıldız Camisi'ni ziyarete çağırıyorum.